Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cuma Akyüz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü video konum askeriyeden neden ayrıldım? Neden hayvancılığı tercih ettim, çobanlığı tercih ettim? Neden yani hayvancılığa başladım? Bunları size sırasıyla anlatacağım. Şimdi derseniz ki en çok askerliği mi seviyordun, hayvancılığı mı? Her ikisini de seviyordum. Askerliği de seviyordum. Lakin askerliğin sistemiyle zorlu. İster istemez insanı yıldırabiliyor. Anlatmak istediğim şudur. Yani özlem çekiyorsun. İşte askeriye neden ayrıldık? En başta pek istemiyordum yapmak. Çünkü ailenden ayrısın, sürekli görev çıkıyor. Ummadık anda görev çıkıyor. Mesela düğün yaptım. Düğünden 2 gün sonra görevlendirmem çıktı Irak'a. Neyse diyeceğim şu. Askerlik zordu. Bir de tabii sözleşmeli erbaşı olarak görev yaptım 7 yıl. 7 yıldan fazla yapılmıyordu. Zaten yapılsa da artık ben yapmak istemiyordum. Belki de memurluk olur dedik. O da olmadı. O da nasip olmadı. Tabii devletimizin bize bir sözü vardı. Memur yapacağız diye. Olmadı. Olmayınca da işte yapacak bir şey yok. Biz de nasibimizi bu işte aradık. Bu işte tecrübem vardı. Bu işte ustalığım vardı. Ben de başka bir iş yapmak istemedim. Hem seviyorum hayvancılığı, köyü, doğal hayatı sevdiğim için. Yani şu çaydanlık bile yani her şeye değiyor. Şu isti çaydanlıktan çay içmek şu temiz havada. O yüzden ben hayvancılığı tercih ettim. Atama bekledik devlet memurluğunu. O da olmadı. Artık ben geçen seneden umudu kesmiştim. Halen daha umut bağlayıp gruplarda yazışan arkadaşlar var. İnşallah Allah umutlarını boşa çıkarmaz. Artık ben umudumu kestim. Şu andan itibaren de hayalim bu işi daha iyi yapmak, ilerletmek, güzel bir hedeflere ulaşmak bu iş üzerinden. Bu şekilde yani arkadaşlar. 2016 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde sözleşmeli erbaşı olarak göreve başladım. 2023 yılında 7 yılı tamamladıktan sonra köyüme dönmeye karar verdim. Zaten o işe girdiğimde de hep paramı biriktirip hayvancılık yapmayı düşünüyordum. Mesleği bırakmayı da düşünmüştüm. Covid falan girdi araya işte, bir Covid girdi.
Covid girdikten sonra dedim piyasa bayağı bir kötü. İş yerleri falan durmaya başladı. Sözleşmemi fesih etmiştim. Tekrar vazgeçtim. Fesih dilekçemi geri çekmiştik. Ondan sonra işte dedim 4 yıl yapalım. 3 yıl tabii, bu arada 3 yıl yapmıştım o sözleşmeyi fesih durumunda. Sonra 4 pardon 4'tü. Ondan sonra dedim yapıp ayrılacağım. Sonra işte evlenmeyi düşünmüştüm. Tabii evlenme aşamasına gelmiştik. O işte olmayınca dedim bir daha uzatayım. Ondan sonra tabii düğün parası için, belli bir parayı biriktirmek için daha doğrusu bir yıl daha uzatmıştım. Sonra dedik işte o iş olmadı. Yine de cayma hakkım vardı. Yine de vardır bunda bir hayır dedim. Yine bir yıl daha devam ettim. Öyle öyle derken 5. yıla geldik. Artık dedik hani 5 yıl yaptık 7 yıldan. 7 yıl demeye ne kaldı ki, belki de memurluk olur dedik. Memurluk da olmayınca dedik nasip, en azından köşede birikmiş bir tazminatımız var. Onunla işte geldik biraz hayvan falan aldık. Baba ocağına tekrar döndük. Şükür yani şu anda hayvanlarımızın sütü az olduğu için kendimiz yağ, peynir yapıp satıyoruz. Daha doğrusu yağ yapımına başlamadı. Bu şekilde bir hayatım oldu. Nasip kısmet yani. Herkesin ne yapacağı hiç belli olmaz. Kimisi işte meslekten atılıp baba ocağına döndü. İşte FETÖ'dür, yok işte bilmem başka bir şeydir ya da ne bileyim yani kimisi yüz kızartıcı suçtandır. Ya da nedir derken şükür biz alnımızın akıyla girdik Türk Silahlı Kuvvetleri'ne. Alnımızın akıyla başımız dik bir şekilde ayrıldık. Allah'a şükür ne adımıza ne görevimize ne de ülkemiz adına hiçbir şekilde bir leke sürmedik. Çok şükür. Geldik, nasip diyelim, artık bu hayvancılığı yapacağız. İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz. Tabii bu işi parası için değil sadece, sevdiğimiz için de yani. Para için olsa farklı işlerde yapabilirdik. Ne bileyim yani bir başka bir işler de yapardık. Hem sevdiğim iş. Şükür yani yerine göre kazandırdığı da oluyor. Yerine göre kazandırmadığı da. Kimileri işte sosyal medyadan işte paraya para demiyor diye paylaşımlar yapanlar var. Özellikle gazetelerde falan, internet üzerindeki dijital gazetelerde. İşte 3 hayvanla başladı, paraya para demiyor. Devlet desteğiyle şunu aldı, işte paraya para demiyor diye abartılı bir şekilde yalan haberler paylaşıyorlar. Bu haberlere itimat etmeyin kesinlikle. Çünkü Diyeceğim şu arkadaşlar, madem bu şekilde neden köyler boşaltıldı? Yani bu iş kazandırmıyor değil, hiç kazanmıyorum diyen de yalan. Böyle tonlarca para kazanıyormuş gibi gösterenler de yalan. Kesinlikle itibar etmeyiniz. Bu işte zaten hayvancılıkta en kazançlısı koyun, ondan sonra inek. İnekçilik yapmak. Benim hedefim inek yapmak. Koyun da yapmak istiyorum ama yerim yok. Ve de koyunda tecrübem yok. O yüzden inek işi yapıyoruz. Sütüydü, buzağısıydı ve de cebinde sıcak para eksik olmaz inek işinde kolayını, yaz aylarında özellikle. Yani inek bir nevi iyi yani, kendi yemini falan çıkarır. Yani cebinde harçlığın eksik olmaz. Biz yağ yapıp peynir yapıyoruz. Şu anda bir bidon peynir satıyoruz. 1000 lira falan tutuyor. Çok şükür yani. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.